Yağmur yağar, toplaşırdık. Ben şiir dinletirdim herkese. Biraz susar, anlaşırdık. Sonra bir of çekerdi biri. Bazen yüzleşir, bazen sıvışırdık. Deniz saçmalardı her zamanki gibi. Biraz dağılırdık. Yosun değerlerimizden ve kutsal gördüklerimizden konu açardı. Amir dinlerdi. Hatta o kadar iyi dinlerdi ki yosun anlatacağını unutur, sinirlenirdi. Ben şarkı söylerdim. Ben eşlik ederdim sanatçıya. Deniz saçmalardı. Aramızda söylenilmesi yasak edilmiş birkaç sözcük, birkaç sayı, biraz da hayal vardı. Sonra hepsi yabancı oldu yanımızda. Zamanla zaten biz de yabancılaştık. Berhemi berhem yapan yapay isimlerimiz değil, birbirine ucundan bile olsa dokunan acılarımızdı. Benim için öyleydi en azından. Mutluluğunuz umurumda değildi. Amaçlarınız umurumda değildi. Masumiyetiniz umurumda değildi. Ama acılarınız acımdı. Hepinizin omzunda bir kez yıkılmışımdır. Bazen üzülmüşümdür halimize. Bazen şaşırmışımdır. Hepimiz o satırlarda günah çıkartmışızdır. Herkes bir bir gitti sonra mahalleden. Ben kaldım. Amirle denk geldik bazen sokaklarda. Ben kaldım. En büyük hatayla alakalı duvar yazısının üzeri boyandı. Ben kaldım. İlyas abi kepenk indirdi. Her yeri tozlar sardı. Ben kaldım. Gece oldu. O bile gitti. Ben kaldım. Özgür olan ben kaldım. Hepiniz çıktınız bir şekilde pislikten. Paçanızı bir şekilde sıyırdınız. Hayata da devam ettiniz. Yeni insanlar da edindiniz. Ben kaldım. Herkes konuşup barışacaktı. İçindeki öfkeyi kusacaktı. Yanaşmadınız. Ben kaldım.
Paylaşılanlar silindi, sert cümleler unutuldu, sesler duruldu. Ben kaldım. Bilsem ben de giderdim. İstemedim yalnız kalmayı. Bilsem ben de boyardım tırnaklarımı. Bir bilsem etten duvarlar örer hapsederdim karmayı. Hiçbir yere kaçamazdı. Ama ben kaldım. Hayatta kaldım. Yaşıyorum hala. Bazen özlüyorum hepinizi. Unutuyorum sonra. Ben kaldım çocuk. Geriye sadece ben kaldım. Biz diye bir şey var mıydı? Yoksa biz mi abarttık? Sanmıyorum. Sanmadım hiç. Ben kaldım. Kafamı yaptım gecelerce. Haberiniz de yoktu. Olmadı hiç yanımda durasınız. Ben kaldım. Sessizleşti karanlık. Boyamıyorum kabakları. Üstelik ben kaldım. Çok ağladım, yalan değil. Bütün bu süreçler çok, çok ağladım, yalan değil. Bütün bu süreçler çok vasattı. Annemi bıçakladım kafamda. Biraz da apartmanlarda kovaladım. Polis çağırdı. Ben kaldım. Kaçmadım hiç sizden. Bıkmadım. Yavşan teki gibi göründüm. Sinir kontrolü olmayan bir hasta. Ben kaldım. Siz döneceksiniz. Ben kalacağım. Kahveyi açacağız. Yalandan. Keşke büyümeseydim. Bütün bunları atlatamasaydım. Keşke sabretseydim her şeye biraz daha. Keşke bütün herkesi dinleseydim. Keşke dinlesem de duymasaydım. Hiçbirine kulak asmasaydım nasihatlerin. Keşke her şeye rağmen biraz daha büyüseydim. Hala çok seviyorum sizi. Artık sizden arta kalan ne varsa.